Milliyetçi Hareket Partisi grubu önerisinin lehinde Mersin Milletvekili Sayın Ali Rıza Öztürk. Buyurunuz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisinin lehinde söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu ayakkabı kutusu aslında Halk Bankası Genel Müdürü'nün evinde bulunan para kutusu değil, yanlış anlamayın. Bunun içerisinde benim evraklarım var. Başka bir şey yok, para falan yok. Değerli milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüleri ve Başbakan 2002 yılında iktidara geldiğinden bugüne kadar sürekli derin devletten, devlet içerisindeki çetelerden söz ediyor. Ve iktidara yönelik her olayda mutlaka olayı bir çetelere bağlıyor. Bu çetelerin kim olduğunu söylemiyor. Kendisine onlarca önerge verdim değişik olaylar nedeniyle. Falan konuşmanızda sözünü ettiğiniz çeteler kim dedim. Ama Sayın Başbakan onu söylemiyor. Şimdi 17 Haziran günü bu ülkede bir olay yaşandı. Şimdi AKP diyor ki bu olayı görmeyelim. Yani yolsuzluk iddiasıyla başlatılan soruşturmaları unutalım diyor. Şimdi bunu unutamayız. Bunun arkasından diyor ki efendim diyor burada çeteler var diyor. Şimdi bu çeteler kim? Bir yandan bu kürsüye geliyorsunuz, 11 yıldır bu iktidarın çetelerle mücadele ettiğini, devletin çetelerden temizlediğini söylüyorsunuz. Ama bir yandan da çetelerden söz ediyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, çeteler bugün mü meydana gelmiştir? Eğer bugün meydana gelmemişse ne zamandır bu çeteler vardır? Bugün sizinin sözünü ettiğiniz çeteler bugün bunlar dediği başbakanın Fethullah Gülen ve sempatizanları mıdır? Çetedeyi söylediğiniz Fethullah Gülen midir? Fethullah Gülen'e mensup yargı camiası içerisinde yer alan kişiler midir? Bunları açıklayın, biz de bilelim. Kim bunlar? Eğer bunlar değilse kimdir? Bakın değerli milletvekilleri, dün söylediklerinizi bugün unutmayacaksınız. Bu kürsüde dün ne söylediyseniz aynı söyleyeceksiniz. Şimdi okuyorum. Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır. Bilge bir insandır. Bu ülkenin milli manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyde açık, devletin denetimi, gözetimi altında açık, her şey gözünün önünde olan.
Yapılan hizmetlere baktığımızda siz buna hakkında herhangi bir savcının iddiası, mahkumiyet kararı olmayan birine çete diye itham ederseniz ona karşı da büyük bir haksızlık yaparsınız. Kendi de burada yok ama çeteden yargılanan çete iddiasıyla soruşturulanları, kovuşturulanları, demokrasiyi darbe vurmak, isnat ve iddiasıyla yargılananları milletvekili olmak için meclise taşıma gayreti içinde olurken temiz insanları çete diye suçlamak kabul edilemez. Kim söylemiş bunu arkadaşlar? Bunu kim söylemiş bu kürsüde? Bunu bu kürsüde bugünün Adalet Bakanı söylemiş, Bekir Bozdağ. Ne zaman söylemiş? 24 Mart 2011 günü. Şimdi siz dün bu kürsüde hizmet adamı dediğiniz Fethullah Gülen'i ve yandaşlarını çetelikle suçluyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, bizim Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak bu kürsüde öteden beri bu yargıyla bağımsız ve tarafsız olmadığını, yargıyı çeteleştirdiğinizi biz size söyledik. 23. dönem anayasa burada kabul edilirken Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu eliyle yargıyı AKP'lileştirmek istediğini söyledik. Ve siz o zaman Fethullah Hoca ile gayet mutluydunuz, mesuttunuz. Hem Başbakan, hem Bekir Bozdağ, hem Adalet Bakanı, hem sözcüleri HSYK yasasının ne kadar güzel yasa olduğunu, aslında bu değişikliklerle yargının birilerinin bahçesinden olmaktan çıkarıldığını, milletin hizmetini sunulduğunu söylediniz. O zaman bizi kandırdınız mı? Milleti kandırdınız mı? Sizin hangi söylediğiniz doğru? Değerli milletvekilleri, Başbakanın ve Bekir Bozdağ'ın dün ne söyledikleri burada. Anayasa ve Adalet Komisyonu üyelerinin o zaman ne söyledikleri burada. Şimdi Fethullah Gülen'le yollarınız ayrılınca çeteleşmeden bahsediyorsunuz. Biz yargının ne bir cemaatin eline geçmesini ne de siyasi iktidarın eline geçmesini taraf değiliz. Eğer siz gerçekten bağımsız ve tarafsız bir yargı oluşturma anlayışındaysanız, geçmişte yaptığınız hatalardan ders çıkarma bir başlangıç yapmak istiyorsanız, bunun yolu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir intikam yasasını dün gece dayatmak değildir.
Siz yargının bağımsızlığından aslında rahatsızsınız. Şimdi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun ya da yargıdaki bazı yargıç ve savcıların cemaat mensubu olmasından rahatsızsınız. Kendinizin hakim ve savcısını yaratmak istiyorsunuz. Aslında dün öyle olduğunu sanmıştınız. Değerli milletvekilleri, zaten yürütmeye bağlı olan yargıyı 2010'da demokratik söylemiyle yaptığınız anayasa değişikliğiyle yargının üzerinde yürütmenin hegemonyasını daha çok pekiştirdiniz. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay basit aritmetik hesapları ve seçme yöntemleriyle ele geçirilirken ve yargı kadroları cemaat ağırlıklı paylaşılırken mest olmuştunuz bu kürsüde, buralarda. Alkışlıyordunuz o zaman. Kariyer, liyakat, kıdem, temayüz ve ilkelerin yerine yandaşlığa ya da biat etmeye getirdiniz. Değişikliklerin ve kadro oynamalarının hepsine bir gerekçe uydurdunuz. Eşitsiz ve adaletsiz düzeninizin içinde kendi adaletiniz ve çıkarlarınız için hukukla, yargıyla da açıkça sık sık oynadınız. El atmadık hukuk kuralı bırakmadınız. Sermayenin ve gericiliğin önünü yargıya açıp özelleştirmeli ve kentsel dönüşümü yargıyla çözdünüz. Laikliği yargıyla yaraladınız. Muhaliflerinizi yargıyla susturdunuz. Hak ve özgürlük arayışlarını yargıyla demir parmaklıkların arasına hapsettiniz. Emeği ve emeğin örgütlerini yargıyla bastırdınız. Toplumsal korkuyu ve baskıyı bu ülkede yargıyla yaydınız. İşinize geldikçe bağımsız yargı ve masumiyet karnesi dediniz. İşinize gelmedikçe kararı veren hakim ve savcılara saldırdınız. Kimi kararları işkenceciyi öldürmemek için nefes aldırmak gibi yozlaşmanın üstünü örten maske gibi kullandınız. Şimdi de cemaatle yaptığınız savaştaki toz duman içinde biz yanlış yaptık dediniz. Daha da ileri gidiyorsunuz. HSYK'yı Adalet Bakanlığı'nın bir şubesi haline getiriyorsunuz. Gittiğiniz yol yol değildir. Bir sene sonra biz gene yanlış yapmış dememek için bugün çok düşünmelisiniz. Bu ülkede 2011 yılında çıktınız, hakim ve savcıların kişisel kust ve kasırlarında kastından dahi olsa haklarında tazminat davası açılamayacağını siz getirdiniz. Şimdi siz neyin peşindesiniz? Bu ülkede eğer yargıda bir çeteleşme olmuşsa bu çeteleşmeyi siz yaptınız.
Biz o zamanlar bu kürsüde bağırdık. Komisyonlarda bağırdık. Siz özel yetkili mahkemeler size dokundu, karşıyız dediniz. Ama dün karşıyız demediniz. Şimdi terörle mahkemeleri de kaldıracaksınız biliyorum. Adım gibi biliyorum. Yarın getireceksiniz. Ama üçüncü yargı paketinde özel yetkili mahkemeleri kaldırmış gibi yapıp yerine terör mahkemeleri kurduğunuz zaman bu kürsüde ben konuştum, yanlış yapıyorsunuz dedim. Değerli arkadaşlarım, eğer meclis bir yandan çetelere karşı mücadele etmelidir, doğrudur. Ama öbür yandan da yolsuzlukların üzeri örtülmemelidir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yetkililerinin şu sözleri hukuki değildir. Efendim, yolsuzluk varsa olup olmadığını bilemeyiz. Elbette ki bir kesinleşmiş yargı kararıyla belli olacak. Ama yolsuzluk olduğu iddiasıyla kuvvetli suç şüphesi var ki haklarında böyle bir soruşturma açılıyor. Şimdi AKP'ye düşen görev.
Teşekkür ederim Sayın Öztürk.